Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için sadece beş gün içerisinde yapıp tüketebileceğiniz karpuz kabuğundan turşu hazırladım. Bunun tarifini paylaşıyor olacağım. Biraz kelek turşusunu andıran bu turşunun lezzetine bayılacaksınız. Üstelik karpuz kabuklarınızı da bu şekilde değerlendirmiş olacaksınız. Sizleri daha fazla bekletmeden tarifime geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Bu turşu için iki adet orta boy karpuzun kabuğunu kullandım. Karpuzun iç kısmındaki kırmızı bölümlerini keserek tükettik. Tabii ki kesme işleminden önce mutlaka karpuzları güzelce yıkadım. Kabukların iç kısımlarındaki kırmızılı fazlalık bölümlerini alıyorum. Bu kısımlarını isterseniz karpuz sosu da yapabilirsiniz, karpuz suyu da yapabilirsiniz. Çok fazla derin kesmiyoruz, biraz alacalı bırakıyoruz. Böyle yaptığımız zaman hem görüntüsü çok güzel oluyor hem de lezzeti çok güzel oluyor. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Yorumlarınıza da elimden geldiğince dönmeye çalışıyorum. Karpuz kabuklarındaki kırmızılı fazla olan bölümleri temizledim. Karpuzların dış kısmını da soyucu yardımıyla temizliyorum. Bu işlemi isterseniz bıçak yardımıyla da yapabilirsiniz. Soyucuyla yaptığımız zaman turşu yapacağımız bölümler daha kalın kalıyor. Kabukların hepsini soyduk. Şimdi doğrama işlemine geçiyoruz. Kabuğu alıyorum. Böyle bir kesme aparatıyla verev olacak şekilde doğruyorum. Bu aşamada istediğiniz aparatla kesebilirsiniz. Bıçakla da bu işlemi yapabilirsiniz. Hangi işlem sizin için kolayınıza geliyorsa o şekilde yapın. Güzel renk katsın diye, acı tadını versin diye her kavanoz için bir adet acı biber kullanacağım. Biberlerin sap kısımlarını ve sivri olan uç kısımlarını alıyorum. Daha sonra dört parmak aralıklarla doğruyorum.
Biraz da kuru cin biberi kullanacağım. Biberlerin sap kısımlarını temizliyorum. Taze cin biberiniz varsa onu da kullanabilirsiniz. Benim elimde kuruları vardı, onu değerlendirmek istedim. Bolca da sarımsak kullanıyoruz. Sarımsakların kabuklarını soydum. İlk önce bir litrelik kavanozlara hazırlıyorum. Her bir litrelik kavanoz için taban kısmına dört adet sarımsak koyuyorum. Toplamda bir litrelik kavanoz için on diş sarımsak kullanacağım. dört dişini taban kısmına koyuyorum. on adet cin biberi kullanacağım. dört adetini taban kısmına koyuyorum. Daha sonra kavanozların yarısına gelinceye kadar karpuz kabuklarından koyuyorum. Karpuz kabuklarını dik olacak şekilde sıkıştırmaya özen gösterin. Böylelikle daha fazla karpuz kabuğu kavanozların içerisine koymuş olursunuz. Bu arada bu tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Kavanozun yarısına kadar karpuz kabuğuyla sıkıştırarak doldurdum. Orta kısmına iki diş sarımsak koyuyorum. iki parça acı kıl biberini koyuyorum. iki adet cin biberini koyuyorum. Daha sonra kavanozun ince kısmına gelinceye kadar karpuz kabuğuyla dolduruyorum. İnce kısmına kadar sıkıştırarak karpuz kabuğuyla doldurdum. dört diş sarımsak, dört adet de cin biberini koyuyorum. Bir parça da biber koyarak bunu kenara alıyorum. Yarım litrelik kavanoz için üç diş sarımsağı taban kısmına koyuyorum. üç adet de cin biberini ekliyorum. Daha sonra kavanozların ince kısmına gelinceye kadar karpuz kabuğuyla sıkıştırarak dolduruyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı YouTube kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın.
Kavanozları ince kısmına kadar doldurdum. üç diş sarımsak, üç adet de cin biberini koyuyorum. bir adet de sivri biberi üzerine koyuyorum. Toplamda dört adet bir litrelik kavanoz, üç adet de yarım litrelik kavanozu doldurdum. Her bir litrelik kavanoz için bir yemek kaşığı kaya tuzunu koyuyorum. Bu aşamada ince tuz ya da sofra tuzu kullanmıyoruz. Aksi halde turşularınızda erime olur. Her yarım litrelik kavanoz için yarım yemek kaşığı kaya tuzunu koyuyorum. Daha sonra her bir litrelik kavanoz için bir tatlı kaşığı toz şekerini ekliyorum. Her yarım litrelik kavanoz için yarım tatlı kaşığı toz şekerini ekliyorum. Daha sonra her bir litrelik kavanoz için bir çay kaşığı limon tuzunu koyuyorum. İsterseniz bu aşamada yarım limonu da keserek ekleyebilirsiniz. Her yarım litrelik kavanoz için çay kaşığının ucuyla hemen yarısı kadar limon tuzunu ekliyorum. Bunlar için de limon tuzu kullanmak istemiyorsanız çeyrek limonu da keserek koyabilirsiniz. Her bir litrelik kavanoz için bir çay bardağı üzüm sirkesini ekliyorum. Bu aşamada isterseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz, fark etmez. Tarifimde kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Yarım litrelik kavanozların sirkesini hazırlıyoruz. Bunlar için de her yarım litrelik kavanoz için yarım çay bardağı üzüm sirkesini koyuyorum. Bu arada ocağımıza suyumuzu koyduk, fokur fokur kaynatıyoruz. Turşularımızda kaynar su kullanacağız. Kavanozların ince kısmına gelinceye kadar kaynar suyla dolduruyorum. Kaynar su kullandığınız zaman turşularımda erime olur diye kesinlikle düşünmeyin. Bu su sayesinde beş gün içerisinde turşularınızı açıp afiyetle tüketebilirsiniz. Kaynar suyu kavanozların ince kısmına kadar doldurduktan sonra hafif hafif hareketlerle kavanozları tezgahın üzerine vuruyorum. Böylelikle arasındaki hava boşluklarını da tamamen suyla doldurmuş oluyoruz. Kavanozların üst kısmında tekrar boşluk oluştu. Bu kısımları da ince kısmına gelinceye kadar kaynar suyla tekrar dolduruyorum.
Daha önceden hiç kullanılmamış olan temiz kavanoz kapaklarını alıyorum. İki geri bir ileri olacak şekilde kavanoz kapaklarını sıkıca kapatıyorum. Turşuları şöyle bir sallıyorum. Böylelikle bütün malzemelerin hepsi birbirine geçmiş olacak. Turşuların hepsinin ağız kısmını kapattıktan sonra üzerini kapatıyorum. Bir gün boyunca bu şekilde bekletiyorum. Ertesi gün üzerini açıyorum. Kapaklar içeriye doğru çökmüş. beş gün boyunca güneş görmeyen serin bir yerde turşuları saklıyorum. beş günün sonunda turşularımız oldu. Tadına doyamayacağınız çok güzel ve çok lezzetli turşu elde ettik. Üstelik görmüş olduğunuz gibi yapımı da oldukça kolay. Karpuz kabuklarını da değerlendirmiş olduk. Sizlere bir de bu tadına doyamayacağınız ve çok lezzetli karpuz kabuğu turşusunun iç dokusunu göstermek istiyorum. Kütür kütür gerçekten çok güzel ve çok lezzetli oldu. Biraz kelek turşusunu andırıyor. Bu kadar güzel olacağını ben bile tahmin etmiyordum. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Bambaşka leziz ve güzel tariflerimde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.